altı Şubat depremlerinin ardından kısa sürede tüketicilerine hizmet vermeye başlayan Akedaş Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi, bir taraftan hizmet altyapısını teknoloji inovasyonu ile yenilerken, diğer taraftan da spora destek vermeyi en büyük sorumluluklarından biri olarak görüyor.
yedi kişiyle geliyorlar.
Kahramanmaraş ve Adıyaman'da bir yandan hizmet kalitesini artırmaya yönelik teknoloji yatırımlarına hız kesmeden devam eden Akedaş Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi, diğer yandan bölgenin değerlerine sahip çıkmak adına kent sporuna da destek oluyor. Bölgedeki yetenekli gençlerin kendine yer bulduğu Akedaş İstiklal Spor, verilen destekle üst sıralarda şampiyonluk mücadelesine devam ediyor.
Çok fazla gol kaçırmıştı Kahramanmaraş İstiklal Spor. Maçta.
üçüncü Lig dördüncü grupta zirveye oynayan Akedaş İstiklal Spor'a isim sponsoru olan Akedaş Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi, spor severlerin takdirini kazanırken şehrimizi sporun her alanında başarıyla temsil edecek, yüksek standartlarda sporcuların yetişmesine de katkı sağlıyor.
İkinci gol mü geliyor? İki gol geldi. iki sıfır.
Akedaş Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi, spora destek vererek genç sporcuların yetişmesine olanak tanırken, kent sporuna verdiği bu destekle de gönülleri fethediyor.